Herkese merhaba. Bugün ön çapraz bağ yaralanmalarından bahsedeceğim. Bunu tabii ki böyle çok anatomik, tıbbi bir alana sokmayıp böyle literatür taraması gibi meta analizlerden işinize yarayabilecek <clears throat> bilgiler anlamında bir fikir vermesi açısından başınıza bu geldiyse nasıl bir durumdasınız, sizi neler bekliyor, önünüzdeki seçenekler ne olabilir? Bunun bir giriş ön bilgisi gibi mahiyetinde dinlediğinizde aklınızda bir şeyler yer edebilecek şeklinde konuşacağım. Şimdi ön çapraz bağ dizimizin iki büyük çapraz bağından biri, bir ön ve bir arka var. Tabii kendi içinde demetleri var. Fakat onlara girmeyeceğim dediğim gibi. Herkesin anlayacağı dilden herhangi biri bu konularda bilgisi olmayan, başına bu iş gelmiş birisi önündeki seçenekleri <clears throat> ve kendisinin neler beklediğini, hayat tarzı modifikasyonları vesaire gibi böyle daha işe yarar çıktılar bazında konuşacağım. <clears throat> Çapraz bağ yaralanmasının yıllık e, insidansı yüz binde yetmiş civarı, altmış sekiz nokta altı diye geçiyor. Yani her e, yıl yüz bin kişide yetmiş kişinin başına gelen bir durum. E, Cerrahi sonrası yüzde elliye kadar, yirmi beş elli arası diye geçer literatürde. Cerrahi olmayanlarda ise yüzde seksen beşe kadar ne oluyor? Kronik ön arka anteroposterior instabilite ve buna bağlı olarak posttravmatik osteoartrit gelişiyor. Hayat kalitesini düşüren bir durum, eklem hareket açıklığını azaltan bir durum, spora geri dönüşü ve bazen hatta sporu bırakın rutin aktiviteleri, günlük aktiviteleri bile dönüşü imkansız hale getiren bir durum. Başımıza bu geldikten sonra önümüzde hangi seçenekler var? Ya ameliyat olmak, cerrahi, ya da ameliyat olmamak, yani konservatif yaklaşım. İki yaklaşım var. Her iki yaklaşım da içinde fizyoterapiyi barındırıyor. O e, işin e, tamamlayıcı kısmı. E, ama ilk olarak böyle bir durumda ameliyat mı olacağız, ameliyat olmayacağız mı sorusu herkesin e, aklına gelecek. Burada ben olun olmayın gibi şeyler söylemeyeceğim. E, sadece literatürden, e, çalışmalardan e, veriler paylaşacağım. Atıflı konuşacağım yani. Şimdi e, konservatif yaklaşım günden güne gözden düştü. Bunun sebebi cerrahi tekniklerin ilerlemesi, imkanların artması, imkanlara ulaşımın artması, fizyoterapi e, <clears throat> seçeneklerinin ve imkanlarının artması. Bu sebeple e, cerrahiye doğru kayıldı gitgide. Yayınlarda da cerrahinin hep üstünlüğü konuşuluyor. Bazı çok az yayın var cerrahi ile konservatif arasında, e, konservatiften yana duran. Onlar da genelde eski yayınlar zaten. O yüzden daha güncel yayınlar hep cerrahi üstün tutuyor.
Konservatif gidildiğinde yüzde kırk hastada bir yıl içinde, yüzde altmış hastada beş yıl içinde ve yüzde seksen hastada on yıl içinde mutlaka kıkırdak lezyonu, menisküs yaralanması oluyor. <clears throat> Şimdi cerrahi konservatif karşılaştı-, şeyinde, karşılaştırmasında bir yayın var mesela. Dedi iki binde sanırım şeyi, tarihi ama o civarlar, yani eski, çok yeni değil. Ön çapraz bağ yaralanması olan yüz hastayı on beş yıl boyunca izlemişler. Ve bunların on beş yıl sonunda yüzde altmış sekizinin hiç semptom vermediğini görmüşler. İlginç bir çalışma. Bu da var yani literatürde. Konservatif peki, yani cerrahi olmamak demek, konservatif yaklaşım cerrahiye gitmeyeceğimiz durum demek. Kimlerde konservatif gidiliyor? Literatür bu anlamda ne diyor? Bu işe ömrünü adamış, çalışmış, ameliyatlarını yapmış, hastaları takip etmiş insanların çalışmalarında neler var diye baktığımızda Noyes ve arkadaşlarının ta seksen üçte tanımladıkları üçler kuralı var. O diyor ki Noyes, hastaların üçte biri de instabilite yoktur diyor ve bunlar cerrahisiz iyileşebilir diyor. Geri kalan üçte ikisi ise aktivite modifikasyonu yapmazsa kesin cerrahidir diyor. Yani mutlaka bir hayat tarzı değişikliği ve bazı öneriler belli bir şablon çerçevesinde yaşamla belki iyileşebilir ama bunu böyle bir şey şablonla, böyle bir yeni bir hayat tarzı değişikliğiyle yaşamazsa cerrahisiz iyileşme ihtimali yoktur o iki bölü üçünün diyor. Böyle bir üçler kuralı olarak mevcut literatürde. Diyelim konservatif gidilecek. Burada nelere bakılıyor? Yine Fitzgerald ve arkadaşlarının yaptığı bir yayın var. O diyor ki dört adet tek ayak zıplama testi. Bunlar neler? İşte altı saniye zamana karşı zıplama, çapraz zıplama, uzaklıkta tek ayak zıplama ve tek ayak üçlü zıplama. Bu dört testte en fazla bir kere boşluğa düşme, boşalma hissi dizde olmalı. Bunun yanında hastanın kendini değerlendirdiği bir fonksiyonel test var. Ondaki puan en az yüzde seksen olmalı ve hastanın sorduğunuzda dizini değerlendirmesi yüz üzerinden en az yüzde altmış olmalı. Bu kriterler karşılandığında bu, bu tarz bir hasta konservatif, yani cerrahiye gitmeme e, adayıdır potansiyel olarak diyordu. Ve diyelim e, konservatif gidilecek. Burada e, iyileşmenin fazları var. Bir akut faz, üç faz bu. Birincisi akut faz, ikincisi nöromüsküler faz ve üçüncüsü spora geri dönüş fazı. E, bunların hepsi kendi içinde e, Çok ciddi e, basamakları olan ve fizyoterapi, rehabilitasyonla e, iç içe olan fazlar. Akut faz tabii ki erken dönem, diz şişmiş, kanamış, hemartroz var. Dizin içinde kan demek hemartroz. Eklem hareket açıklığı azalmış, akut güçsüzlük var ve özellikle <clears throat> quadriceps e, refleks inhibisyonu, Golgi tendon organı, propriosepsiyonla alakalı bir şey. Yani e, moleküler ölçekte e, his diyelim, e, eklemlerden, tendonlardan ve kaslardan gelen. Bununla alakalı quadriceps refleks inhibisyonu, bu çok önemli. Quadriceps kas güçsüzlüğü e, en önemli kriterlerden biri. Bunlar var. Ne yapılıyor? Tabii ki hemen e, kompresyon, yani baskı uygulama, soğuk uygulama bu dönemde hemen ilk aşamada bunlar yapılıyor. Amaç aktif quadriceps e, kontrak, e, kontraksiyon kasılmasını e, sağlamak ve gücünü artırmak. Eğer aktif quadriceps kontraksiyonu yoksa e, kanıtlanmış bir şey bu. Nöromüsküler elektrik stimülasyondan fayda gördüğüne dair kanıtlar var literatürde. Ağrısız eklem hareket açıklığı sağlandı ve kas gücü normal geldiyse bir sonraki faza geçebiliyoruz. E, bu, bunu sağlamak için ne yapmak lazım? Açık ve kapalı zincir e, hareket programları var. Aynı zamanda hamstringler, kalça, karın, gövde kaslarını da güçlendirmek öneriliyor. Açık kapalı zincir şu demek. Açık zincir e, egzersizlerde ekstremitenin yani uzuvun e, en uzak noktası, en distalindeki e, parçası serbest. Yani bu ayak oluyor yani. Kapalı zincir e, egzersizlerde ise en u-, e, uzvun en uzak noktası e, sabit bir yere. E, açık ve kapalı zincir egzersizler bunlar. Hamstringler şöyle önemli. Arka kas grubu. Onlar e, tibianın öne translasyonunu e, engelliyor. Bir nevi ön çapraz bağın agonisti, yani ona yardım ediyor. Onunla benzer işlev görüyor gibi. O yüzden kuvveti önemli hamstringin. Bütün bunlar sağlandıktan sonra nöromüsküler faza geçebiliyoruz. Nöromüsküler fazda şöyle bir durum var. Eklem hareket açıklığı artık tam, efüzyon yok, yani şişlik yok. Kas gücü yerinde, dinamik ve ağırlıklarla nöromüsküler egzersizler, kardiyovasküler egzersizler, propriosepsiyon az önce bahsettiğim ve denge egzersizleri başlıyor. Pertürbasyon yani sarsma burada önemli. O da nedir? Ee, instabil bir zemin üzerinde sabit durmakla alakalı. on seanslık bir uygulama. Ee, ilk başta tabii şey denge tahtası üzerinde ve daha sonra silindir üzerinde sta-, oturma pozisyonunda, stans pozisyonunda sabit kalabilme ile alakalı. Bu önemli bir şey. Ee, bu çalışmalardan sonra bir sonraki faz için boşalma hissinin tamamen ortadan kaybolması ve e, quadriceps, hamstring kas güçlerinin karşı dizle e, karşılaştırıldığında en az yüzde doksana gelmesi gerekiyor bir sonraki faza geçmek için. Bir sonraki faz spora dönüş fazı artık.
Şimdi spora dönüş fazında en önemli nokta e, acele etmemek spora erken dönüşle alakalı e, ve e, eğer yapılan spor e, böyle temasa dayalı çok ani hareketleri barındıran ani dönüş, pivot hareketi, e, bu hareketleri barındırıyorsa özellikle çok e, spora dönüş fazını erken sonlandırmamak öneriliyor. Pivot hareketi de şu bu arada. E, şimdi diz eklemi tibia ile femuru e, bağlıyor. E, tibia sabitken, yani alt ekstremitenin alt kısmı sabitken dizin alt kısmı, üst kısmı gövdeyle beraber dönüyor. Rotasyonel hareketle beraber ve kombine hareketlerle dönüşü. Bu pivot hareket. Burada e, birazdan bahsedeceğim. Aktivite modifikasyonu önemli. E, eğer pivot ve ani yön değiştirme varsa fonksiyonel performans brace bu arada e, kanıtsız bir şekilde öneriliyor. Ne demek bu? Yani bunu gösteren, bunun faydasını gösteren bir kanıt yok. E, ama kullananlardan geri dönüşler e, olumlu. Yani fayda e, gördüğünü düşünüyor kullananlar. Yüksek hızlı ani yön değiştirme programları e, başlanıyor. E, dediğim gibi erken sonlandırılmaması öneriliyor. E, dinamik temaslı e, sporlarda özellikle hemen spora dönüş fazının sonlandırılmaması, tekrar yırtık olmaması için öneriliyor. E, spora dönüşte üç e, şeyi kombine etmek çok önemli. Bunlardan birisi kişinin psikolojik e, hazır olma durumu. Çünkü e, bir kişinin e, çünkü onun bir tecrübesi var yaptığı sporda veya hareketlerde, günlük yaşamında. Hangi duruma kendini hazır hissedip hissetmeyeceği belki de objektif testlerden bile daha önemli olabilir. Alt ekstremite gücü, fonksiyonel hareket paternlerinin ve psikolojik hazırlığın bir kombinasyonuyla artık spora dönülüp dönülmeyeceğine karar verilebiliyor. Objektif olarak ortaya bu şekilde konulabilir. Bütün bunları söyledikten sonra işin işte konservatif mi cerrahi mi noktasına şöyle bir şey söyleyeyim. Hurd ve arkadaşlarının yaptığı bir çalışmada görülmüş ki ön çapraz bağ yaralanmalarının sadece yüzde elliden azı, yarısın, yarısından azı izole yaralanma. Zaten izole olmadığında cerrahi öneriliyor. Ama izole tek sadece yalnız başına bir ön çapraz bağ yaralanması tüm ön çapraz bağ yaralanmalarının yüzde ellisinden azı. Bunların da yüzde yirmisi kadarı ancak işte bütün bu süreçleri tamamlayabilecek imkana sahip. Bunların da oldukça az bir kısmı tüm bu süreci tamamlayabilecek bir zamanlama ve sosyal duruma sahip ve yerine getirebiliyor. Haliyle çok az kişi ancak konservatiften konservatif gitmeye uygun aslında diyor, gerçekçi olarak diyor. Böyle bir durum var. Ee, diyelim sporcu değilsin, değiliz, cerrahi de istemiyoruz. Yani ben ameliyat olmayacağım diyoruz. Böyle dediklerimizde e, önerilen iki şey mutlaka var. Az önce bahsettiğim pivot hareketi.
Yani e, alt ekstremitenin alt kısmının, dizin alt kısmının sabit olup onun üstü femurdan itibaren ve vücutla beraber rotasyon hareketi. Bu hareket yapılacaksa özellikle bu harekette ki modifikasyon, yani değişiklik, hareket değişikliği ve insanın kendini buna hazırlaması öneriliyor. Dönülecek tarafa doğru e, ayağı kaldırmak, topuklu ayakkabı giyer gibi düşünün, parmak ucuna basar gibi dönmek. Çünkü teması azaltırsanız parmak ucunda dönmek tüm ayak yerdeyken dönmekten sürtünme anlamında daha az bir etki yaratıyor ve daha az zorluyor dizi. Veya bu buna alışamayacak kişiler için bebek e, adımları gibi böyle bir anda dönme değil de böyle kademe kademe dönme, parça parça dönme öneriliyor. Bu ikisine özellikle dikkat ederek yine fizyoterapi e, önerileri ve doktor önerileri tabii ki e, olabildiğince hayata devam edebilmesi öneriliyor cerrahi istemeyenlere literatürde. Peki cerrahi olmaya karar verirsek ne zaman olmalıyız? Şimdi bu da yani bu ön çapraz bağ ile alakalı mesela kısmi yaralanma konusu da çok tartışmalı. Kısmi yaralanmanın tanımı bile yok literatürde ilginç bir şekilde. Ona girmeyeceğim şimdi. Ee, <clears throat> cerrahinin zamanlamasıyla alakalı tartışmalar çok fazla. Erken cerrahinin, yani yaralanmadan bir hafta içinde cerrahi yapılanların e, artrofibroz gelişme e, şeyinin e, oranının fazla olduğu görülmüş. Bir sürü yayın var. O da ne? İşte diz sertliği, yani hareketin böyle işte dizin kas katı kesilmesi gibi bir durum. E, fakat geç cerrahi yapılanlarda bu oranın daha az olduğu görülmüş. E, geç cerrahinin bir de tanımı yok bu arada. Kimisi üç hafta sonra diyor, üç haftadan fazla, kimisi altı haftadan fazla, kimisi sekiz, kimisi on iki haftadan sonraya geç cerrahi diye tanımlayabiliyor. E, literatürde e, farklı farklı yayınlarda, kaynaklarda farklı farklı tanımlar karşımıza çıkıyor. Ama genel olarak bütün bu çalışmaları birleştirdiğimizde şu çıkıyor. Erken dönemde cerrahinin sonuçlarını değerlendirdiğimizde geç, biraz daha geç cerrahi erken cerrahiye göre e, daha az artrofibroza yol açtığına dair çok yayın var. Ama ileriki e, zamanlarda aradan bir iki yıl geçtikten sonra ikisi arasında e, diz sertliği vesaire açısından, eklem hareket açıklığı arasından fark olmadığına dair de çok fazla çalışma var özet olarak. E, bu en önemli şey bu arada. Yani e, cerrahinin zamanlaması önemli ama e, daha önemli olduğuna dair, e, bir şeyin daha önemli olduğuna dair çok bilgi var. O da e, cerrahiden önce dizin durumu. Ne kadar eklem hareket açıklığı var, e, dizdeki e, kas kuvveti vesaire ne kadar. Bu çok önemli. Bu çünkü cerrahi sonrasını daha çok etkilediğini gösteren çalışmalar var.
Buradaki sıkıntımız ne? Yani niye cerrahinin zamanlamasıyla alakalı bir problemimiz var? Şu, şimdi erken cerrahide artrofibrozis yani diz sertliğinden korkuyoruz. Geç cerrahide de özellikle altı haftayı geçen sürelerde ki cerrahilerde yaralanmadan altı haftadan fazla ki zamanlarda şöyle bir sorun var. İnstabil dizin hareketleri sebebiyle menisküs ve kıkırdak lezyonu olma ihtimali artıyor. Ek yaralanma ihtimali artıyor. Granan ve arkadaşları <clears throat> üç bin altı yüz doksan dokuz hastalık bir kohort çalışması yapmışlar. Kohort çalışması şu demek: hastaları ileriye doğru izlemek. Yani geçmiş verilerden de yapılabilir tarihsel kohort. Bunlar izlemişler başvuran hastaları. üç bin altı yüz doksan dokuz hasta içinde şunu bulmuşlar. bir on yedi yaş arası için bir anlamlı bir şey bulamamışlar ama on yedi yaştan on yedi yaş ve daha büyük hastalar için cerrahideki her bir aylık gecikmenin kıkırdak hasarı oranını, menisküs hasarı oranını yüzde bir her bir ay için artırdığını bulmuşlar. Ve önemli bir veri daha var. O da yine geliyoruz quadriceps kuvvetine. Cerrahiden önceki quadriceps güçsüzlüğü varsa cerrahiden iki yıl sonra e, karşılaştırıldığında hastalar güçsüz olmayan quadriceps hastalarla karşılaştırıldığında quadricepsi cerrahiden önce güçsüz olan hastaların iki yıl sonra çok ciddi bacak güçsüzlüğü olduğu görülmüş. Yani özet olarak söyleyecek olursam ben anatomisine, işte cerrahi teknik detaylara falan girmedim. Hepimizin başına bu gelebilir. Bu geldiğinde önümüzde hangi yollar var, hangisinde bizi neler bekliyor olabilir, literatürde neler var, kafamızdaki soru işaretlerini gidermek için böyle bir hem kendi bilgilerimi güncellemiş oldum hem de sizinle paylaşmış oldum. Başınıza böyle bir şey gelirse mutlaka bir sağlık kuruluşuna, bir profesyonele bizzat başvurun. Bilgi almak anlamında kitap da okuyabilirsiniz, video da izleyebilirsiniz. Bunlar normal artık ama bir karar vereceğiniz zaman asla bir video izleyerek değil, bir kitap okuyarak değil bana sorarsanız mutlaka en az bir profesyonele, aklınıza yatmıyorsa birden çok profesyonele danışarak bir kafanızdaki şeyi süzgeçten geçirip karar vermeniz doğru olacaktır. Görüşmek üzere.